Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, Özdağ'ın İsrail ve Yahudi lobileriyle ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yahudi Tanktan kuruluşu VINSA ile gizli ilişkisi olduğunu söyledi. Yalçın, Özdağ'ın gölge CIA olarak bilinen Rand Corporation ile görüşmelerinin sebebini açıklamasını istedi. Ümit Özdağ çevresine İsrail'e kayıtsız girmekle övünüyor. Kaynaklar, Özdağ'ın yıllar önce İsrail'e 13 kez giriş yaptığını, bunların 6'sının kayıtlı, 7'sinin kayıtsız olduğunu çevresine anlattığını aktardı. Yabancı bir ülkeye kayıtsız giriş yapılabilmesinin beklenmedik bir durum olduğunu belirten kaynaklar, diplomatların dahi yabancı ülkelere kayıtla giriş yaptığını belirtti. Ümit Özdağ, yabancı istihbarat servisleriyle olan bağlantısını inkar etmiyor. Özdağ, İsrail ile bağlantınız var mı sorusunu bir stratejik araştırma kurumunun başkanı olarak yabancı ülkelerin istihbarat özgürleriyle ilişkisinin olabileceğini savunarak yanıtlamıştı. Durumu normalleştirmeye çalışan Özdağ, Mossad'a gidip Mossad ile görüşmedim. Mossadcılarla görüşmüş olabilir miyim? Tabii görüştüm canım, toplantılara geliyorlar, dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, Özdağ'ın İsrail ve Yahudi lobileriyle ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yahudi Tanktan kuruluşu VINSA ile gizli ilişkisi olduğunu söyledi. Özdağ'ın ziyaretlerini yakından bilen bir kaynak, Özdağ'ın çok sık yurt dışına seyahat ettiğini söyledi. Aydınlık Gazetesi'ne konuşan kaynak şunları anlattı. Cengiz Çandar, Washington'a en sık gidip gelen kişilerdendir. Ümit Özdağ da onunla yarışır vaziyetteydi. En olmadık yerlerde en olmadık kişilerle görüşür. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Türkiye'ye atandı. Amerika Birleşik Devletleri Devlet Konuk Evi'nde resepsiyon yapıldı. Doğal olan, resepsiyona Türk Büyükelçiliği görevlilerinin katılmasıydı. Ümit Özdağ da oradaydı. Oysa Özdağ, oraya girmemesi gereken birisi.